Webasto'muzu açıyoruz. Ve E altı arızası veriyor. Yani çalışmıyor. Kitapçığına baktığımız zaman E altı arızasında fan motorunun sıkıştığını, çalışmadığını veya fan motoru arızası olduğunu söylüyor. Şimdi bakalım fan motoru ile ilgili gelişmeler nasıl olacak. Webosta'yı söküyorum. Üst kapağını çıkarıyorum. Burada gördüğünüz gibi mekanik ve elektronik aksamı Webosta'nın burada. Şimdi kartla ilgili denemeler yapacağım. Fan motorunu elimle çeviriyorum. Herhangi bir sıkışma yok. Gayet sağlıklı. Fan motorunun klipsini çıkarıyorum buradan. Fan motorunun klipsine bir kablo bağladım. Ve şimdi elektrik vereceğim oraya. Evet, şu anda beş voltluk bir elektrik verdim. üç nokta yedi yükseliyor. beş volta kadar yükselecek. Ve bakıyorum fan motoru çok güzel bir şekilde dönüyor. Hatta elektrik voltajını yükseltiyorum buradan. Amperini yükselteyim önce. Evet, amperi yükselttim. Şu anda yedi voltta ve fan motorunun çok hızlı bir şekilde döndüğünü görüyoruz. Demek ki fan motorumuzda bir arıza yok. Kartı söküp çıkarıyorum. Diğer klipslerini söküyorum.
Evet, kartımız bu. Şimdi kartın üst kapağını da söküp içinde neler var ona bakacağız. Evet, kartımızın görünüşü. Burada yüksek ihtimalle Webasto açıldığı zaman fan önce çok yavaş çalışıyor. Daha sonra e, mazotu yakıp ısı vermeye başladığı zaman fan yüksek çalışmaya başlıyor ve bu işleri organize eden şurada bir gördüğünüz gibi entegre var. Şu entegre. Yüksek ihtimalle bu entegre görevini yapamadığı için şu anda Webostamız arızalı durumda. Bu entegreyi bulup değiştirebiliriz ama e, kart bu şekilde de satılıyor. Biz kartın siparişini veriyoruz AliExpress'ten. Bakalım ne kadar sürede gelecek. Evet, yeni kartımız AliExpress'ten geldi. Ee, sipariş verdikten yirmi iki gün sonra elime ulaştı kartımız. Şimdi kartı kabından çıkarıp yerine takacağım. Kartı yerine takıyorum. Önce bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Evet, tık sesi geldi, yerine oturdu. Şimdi vidasını sıkıyorum. Soketini takıyorum. Şimdi fan motorunu şöyle elime bir çeviriyorum. Herhangi bir yere değiyor mu? Değmiyor. Değmediği için üst kapağını yerleştiriyorum. Ve öndeki hava alması için yapılmış yeri yerine takıyorum. Evet, şu anda bağlantı kısmı gerçekleşti. Şimdi deneyeceğiz, çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Şimdi tekrar açıyorum. Başlat düğmesinden. Evet, şu anda çalışmaya başladı. Artık E altı arızası vermiyor. Vevor marka <clears throat> bir Webasto bu.
Amazon nokta com'dan aldıydım bu ısıtıcıyı. Gayet de verimli çalışıyordu ama E altı arızası verdi. Şu anda Webastomuz çalışıyor. Evet, sesini de duyuyorsunuz. Çalışıyor. Güzel de üflüyor. Bakalım kaç derece sıcaklık üflüyor, termal kamerayla bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi seksen derece civarında bir sıcaklık üflüyor. Evet, Webastomuz çalıştı. E altı arızasını gidermek için demek ki kartını değiştirmemiz yeterli oluyor. E, kartı da yaklaşık dört yüz yirmi liraya almıştım AliExpress'ten. Gayet başarılı oldu. İnşallah bir daha bozulmaz.